10 kardeşten en büyükleri Ali, en küçükleri Ayşe'dir. Burada Ali var. Arada bazı kişiler var. Burada da Ayşe var. Peki, bu arada X kız var diyorum. Y erkek var diyorum. Ali ve Ayşe'yi katmadım şu an. Bu arada kaç kişi var? Toplamda 8 kişi var. Neden? 10 kardeşler. Ali ve Ayşe'yi çıkartırsam geriye 8 kişi kalır. Yani X artı Y eşittir 8. Bu cepte. Ali'nin kız kardeşlerinin sayısı. Ali'nin kaç tane kız kardeşi var? Bu arada X kız var. Bir de Ayşe de bunun kız kardeşi. X artı 1 kişi var. Erkek kardeşlerinin sayısının 2 katı. Ali'nin kaç tane erkek kardeşi var? Sadece bu aradaki kişiler var. Yani Y'nin 2 katıymış. Dolayısıyla biri öbür tarafa atarsam X dediğimiz şey aslında 2y eksi 1'miş. Burada x yerine 2y eksi 1 yazarsam bunu y ile topladığımda 8 ediyormuş. 3y eksi 1 oraya attım. Artı 1 olarak 9 oldu. Y de buradan 3 geldi. Yani bu 8 kişiden 3'ü erkekmiş. O zaman 5 tane de kız vardır diyorum. Buna göre Ayşe'nin kız kardeşlerinin sayısı. Ayşe'nin kaç tane kız kardeşi var? Aradaki 5 tane kız Ayşe'nin kardeşidir. Cevabım 5 gelecektir.